Düşünün ki geleceğin temiz yakıtını sadece bir tutam toz ekleyerek süper şarj edebiliyoruz. Biliyorum, kulağa bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi geliyor ama bu analizde ele alacağımız bilimsel bir makale bu hayalin sandığımızdan çok daha yakın olabileceğini gösteriyor.
Tamam, hadi konunun özüne inelim. Güneş ışığı ve su nasıl olur da yakıta dönüşür? Bu neredeyse bir simya numarası gibi duruyor, değil mi? Ama bilim insanları işte tam da bu sorunun peşinde 10 yıllardır koşuyor. Sadece güneş ve su kullanarak tertemiz bir enerji kaynağı, yani hidrojen yakıtı yaratmak.
Bu sihir gibi görünen sürecin aslında bilimsel bir adı var. Fotoelektrokimyasal su ayırma. Evet, biraz uzun ve karmaşık bir terim ama aslında çok basit bir fikri anlatıyor. Işık enerjisini kullanarak suyu, yani H2O'yu, onu oluşturan hidrojen ve oksijene ayırmak. İşte temiz hidrojen üretmenin en büyük hedefi bu.
Fikrin kendisi hem basit hem de devrimsel. Düşünsenize, gezegenimizdeki en bol iki kaynağı, yani suyu ve güneş ışığını alıp sıfır kirlilikle çalışan bir yakıta dönüştürüyorsunuz. Bu hayali gerçeğe dönüştürmek için ihtiyacımız olan tek bir şey var. O doğru özel malzeme, yani işi yapacak olan katalizör.
Ve işte burada hikayemizin kahramanı sahneye çıkıyor. Grafitik karbon nitrür ya da bilim insanlarının kullandığı kısa adıyla GC3N4. Bu malzeme temiz hidrojen rüyasını gerçekleştirmek için gerçekten çok büyük bir umut vaat ediyor. Ama bilirsiniz, her iyi hikayede olduğu gibi bizim kahramanımızın da bazı zayıf noktaları var.
İşte o umut vadeden malzemenin saf hali. Mikroskop altında tam olarak böyle görünüyor. Dümdüz, katmanlı bir yapısı var. Bu bizim önce fotoğrafımız. Bu görüntüyü aklınızda tutun çünkü birazdan her şey kökünden değişecek.
Aslında bu malzemenin bir sürü harika özelliği var. Üretimi ucuz, doğaya zararlı değil. Üstelik de epey dayanıklı. Yani kağıt üzerinde neredeyse mükemmel bir aday. Peki o zaman neden hala hidrojen yakıtı devrimini bir türlü başlatamadı? Onu durduran şey ne?
Karşımızda 3 tane temel engel var. Birincisi, bu malzeme güneş ışığı konusunda biraz seçici davranıyor. Sanki bir güneş gözlüğü takmış gibi enerjinin büyük bir kısmını boşa harcıyor. İkincisi, güneşten topladığı o değerli enerji daha suyu ayırmak için kullanılamadan kendi içinde kaybolup gidiyor, sönümleniyor. Ve son olarak yüzeyi çok düz ve küçük, bu da reaksiyonun gerçekleşebileceği yeterli çalışma alanı olmadığı anlamına geliyor.
Peki bu üç büyük problemi tek seferde nasıl çözersiniz? İşte bu makaledeki araştırmacılar cevabın stronsiyum elementinde saklı olduğunu keşfetmişler. Doping ya da bizim katkılama dediğimiz bir yöntemle malzemeye bir tutam stronsiyum eklemişler ve elde ettikleri sonuçlar tek kelimeyle inanılmaz.
Peki bu katkılama dediğimiz şey tam olarak ne demek? Aslında bir yemeğe baharat eklemek gibi düşünebilirsiniz. Ana malzemenin tadını, yani özelliklerini bambaşka bir hale getirmek için içine çok çok küçük bir miktar başka bir şey katıyorsunuz. Bizim tarifimizde baharatımız stronsiyum.
Şimdi bu görsele çok dikkatli bakın çünkü bu dönüşüm gerçekten inanılmaz. Solda malzemenin o ilk pürüzsüz düz halini görüyoruz. Sağdaysa sadece %0.4'lük bir stronsiyum eklendikten sonraki hali var. O dümdüz tabakalar gitmiş, yerine böyle buruş buruş adeta bir akordeon gibi kıvrımlı yapılar gelmiş. Malzemenin bütün mimarisi baştan aşağı değişmiş.
Ve bu buruşukluk sadece bir görüntüden ibaret değil. Hani problemlerden birinin yetersiz çalışma alanı olduğunu söylemiştik ya, işte bu yeni yapı malzemenin yüzey alanını devasa bir şekilde büyütüyor. Artık suyu ayırma reaksiyonu için küçücük bir masa değil, kocaman bir fabrika sahası var. Peki bu mimari değişiklik performansı nasıl etkiledi dersiniz? İşte şimdi bu analizin en can alıcı noktasına, yani sonuçlara geldik ve bu sonuçlar inanın baş döndürücü.
Tam 82 kat. Evet, yanlış duymadınız. O küçücük stronsiyum dokunuşu malzemenin güneş ışığını elektriğe dönüştürme yeteneğini, yani bilimsel adıyla fotokurent üretimini tam 82'ye katlamış. Böyle ufak bir iyileştirme falan değil. Bu resmen bir devrim.
Ve bu sadece lafta kalmıyor. İşte kanıtı doğrudan makaleden geliyor. Grafiğe bir bakın, en alttaki o cılız, neredeyse dümdüz çizgi var ya, işte o orijinal malzemenin performansı. Neredeyse hiçbir şey yapmıyor. Şimdi bir de en tepedeki mor çizgiye bakın. Bu da stronsiyum eklenmiş hali. Aradaki fark geceyle gündüz gibi değil mi? İnanılmaz.
Rakamlara baktığımızda hikaye daha da netleşiyor. Solda saf malzemenin ürettiği akım 10 üzeri eksi 5 mertebesinde, yani çok ama çok küçük. Sağdaki stronsiyum katkılı malzeme ise 10 üzeri eksi 3 mertebesine fırlıyor. Bu matematiksel olarak 100 katlık bir sıçrama demek ve az önceki 82 katlık artışla da tamamen örtüşüyor. Gerçekten muazzam bir gelişme.
Tamam. İyi de tüm bu rakamlar, grafikler ve bilimsel terimler laboratuvarın dışında bizim için ne anlama geliyor? Bu buluş temiz enerji geleceğimiz için neden bu kadar büyük bir olay?
Stronsiyumun sırrı tek bir sihirli dokunuş değil, tam bir takım oyunu. Hani başta konuştuğumuz o üç büyük problemi hatırlıyor musunuz? Stronsiyum bunların hepsini birden çözüyor. Malzemenin adeta güneş gözlüğünü çıkarıp daha fazla ışık emmesini sağlıyor. Üretilen enerjinin yolda kaybolmasını engelliyor ve o küçük çalışma alanını devasa bir fabrikaya dönüştürüyor. İşte bütün bu etkiler bir araya gelince o akıl almaz 82 katlık artış ortaya çıkıyor.
İşte o iyileştirmelerden birinin somut kanıtı. Her malzemenin ışığı enerjiye çevirmek için aşması gereken bir enerji eşiği vardır. Bu eşik ne kadar yüksekse güneş ışığından o kadar az faydalanır. Bakın, stronsiyum bu eşiği nasıl da aşağı çekiyor. Bu şu demek, malzeme artık daha az seçici davranıyor. Güneşin daha geniş bir renk yelpazesini, yani daha fazla enerjisini kullanabiliyor.
Bu buluşun potansiyeli gerçekten çok büyük. Bunu sadece biz söylemiyoruz, araştırmanın arkasındaki bilim insanları da aynı fikirde.
Makalelerinde bu yöntemin enerji sektöründeki gerçek dünya sorunlarını çözmek için hayati olabileceğini özellikle vurguluyorlar. Yani bu sadece bir laboratuvar deneyi değil, bu geleceğin temiz enerji fabrikalarına giden yolda atılmış dev bir adım olabilir.
Ve böylece en baştaki sorumuza geri dönmüş oluyoruz. Doğru malzemeye eklenen küçücük bir tutam toz, en bol kaynaklarımız olan su ve güneşi kullanarak temiz enerji üretme hayalimizi gerçekten de gerçeğe dönüştürebilir mi? Bu araştırma, bu sorunun cevabının kocaman bir evet olabileceğine dair bugüne kadar gördüğümüz en güçlü ve en heyecan verici sinyallerden birini veriyor.